Merhaba dostlar. Yine bir akşamüstü sizinle birlikteyiz. Bugün koyunları evimizin arkasındaki bölgeye getirdik. Çevrede tel örgü var, fidanlar var. Burada tam bir ara böyle. Buraya girdik. Üçgül dediğimiz bir ot var, yonca. Şöyle sarı çiçekleri var. Bu çok güzel. Yalnız demin hayret ettik. Şu anda da göründüğü gibi koyun çok süratli gidiyor. Biz de hayvanlarla konuştuk yani bu derdiniz ne? Bir başkasına anlatsak belki ot yok hayvanlar durmuyor diye yorum yapar dedik. Ama yani iki kişi zor durduruyoruz. Sana dağılmış böyle bir ucu ta nerede bir ucu nerede. Ve Muhammed'e dedim şu anda baktığın zaman koyun bin tane gibi, evde toplandığı <laughs> zaman yüz tane gibi. Hani nar hesabı var ya derler. Çarşıdan aldım bir tane eve getirdim. Bin tane. Bizimki de evde tersine eksik gözüküyor. Dağa çıktığı zaman dağılıyor ya. Böyle. Hava yine kapalı. Bu sene yağışlar hiç kesilmedi. Ekinler de pas tutmuş. Yani bir yandan getirisi varsa bir yandan da götürür. Yani denge olmalı. Ne aşırı yağmur ne aşırı güneş. İşte hiç ummadığım yerlerde mesela bir bakıyorum Sivas'ta sel basmış. Yani kurak dediğimiz bir memlekette falan. Eskişehir bilmem Konya. Hatta Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesi var. Bize de çok uzak değil. Arkadaş dün atmıştı durumu. Müthiş bir yağmur yağdı. Yani adamı aldı götürür. Bir köyün içinde ya. Yani biz buralara kırsal diyoruz. Yağmuru zor görürsün ama sel. Bugün de salı günü ilçemizin Göksu'nun hayvan pazarı, oraya hayvan götürmüştük kurbanlıkları. Buradan da kurbanlık isteyen dostlarımıza duyurulur. Oradan eve geldiğimizde baktım ahırın etrafı bayağı ıslak. İyi bir yağmur yağdı dediler. Bahar yağmuru ya. Yani bir yerde yağıyor, bir yerde hiç yağmıyor. Parça parça. O da çinkodan aktığı için biraz daha çok gözüküyor. O yüzden artık yani bu havalarda bizi bunalt, bunaltmadı desek yalan olur. Düzgün bir güneş görmedik şöyle. Ekinler çok güzel dedik ama işte aşırı yağmurda o hastalığı bulaştırdı. O yüzden İşte önlem alamıyoruz. Yani pas ilacını atabilseydik bunlar olmayacaktı ama biz bir koltukta on tane karpuz taşımaya çalışıyoruz. Hal öyle olunca da hiçbirinden verim alamıyoruz. Bayağı bir yaban armudu olmuş. Baktığınız zaman tam bahçe gibi. Bir tane armut kesmişler, onun çevresinde bir sürü armut olmuş. Şu şekilde bayağı da rüzgar çıktı. Şöyle biraz koyunun yaylımını seyredelim. Ne güzel ya. Ama işte.